Bu şehirde yaşayan herkes hayatını devam ettirebilmek için mücadele veriyor ve bu mücadeleye görmezden gelinmesine izin vermemeliyiz.
Sebebi hepimizin hayatını doğrudan etkileyen ve artık dayanılmaz bir hale gelen bu konuda sesimizi duyurmak.
Söyleyeyim, evim yok.
Nelerden ödün veriyorsunuz?
Evim yok. Motelde kalıyorum. Bir tane arabam var. Biraz bir yerlere hızlı gideyim diye aldım. Yani şöyle söyleyeyim, düzenli olarak ben araç vergisi kazandığım paranın yarısını ödemekten bıktım.
Sadece motor kullanıyorum ve motorumun vergisiyle beraber Enhouse'un kirasını ödemek bile yeterince zor.
O yüzden şu anda kendine yetemeyen bir insan bu ekonomide ne eşine ne de çocuğuna veya çocuklarına yetemeyeceğini düşündüğümden dolayı evlenmeyi düşünmüyorum.
Ne yazık ki hayatımız her geçen gün daha pahalı hale geliyor.
Unutmayın, halk olmazsa devlet olmaz. Halkın refahı ülkenin gücüdür. Gücümüzü elimizden almayın. Emeğimizi sömürmeyin. Daha adil, daha yaşanılabilir bir gelecek ve bir Los Santos için birlik olalım. Sesimizi duyuralım istiyorum ben buradan.
Şu an gidiyorsunuz bir eşofman alıyorsunuz kaç dolar? Yanlış mıyım Bay Marcus?
Tabii ki 100 dolar. Ben bugün gözlüğümü satmaya çalışıyorum.
Bizden topladığı vergilerle yol yapmasını, okul inşa etmesini, hastaneler açmasını bekleriz. Ancak görüyoruz ki ödediğimiz vergiler halkın refahı değil, belli kesimlerin zenginleşmesine hizmet ediyor. Orta sınıf yok oluyor. Küçük esnaf kepenk kapatıyor. Gençlerimiz işsizlikle mücadele ediyor. Halkın sırtına yüklenen ağır vergi yükü sadece cebimizi değil, geleceğimizi de tehdit ediyor.
Ama bu nedir diye sormak isterim. Bu vergiler nereye gidiyor?
İyi günler Balamir Bey, nasılsınız?
Aslında kötüyüm Bay Marcus, siz?
Ben de kötüyüm Balamir Bey. Ben size birkaç soru sormak istiyorum izniniz varsa.
Tabii ki.
Son zamanda artan vergi oranları hakkında ne düşünüyorsunuz Balamir Bey?
Yani öncelikle bu konuda çok fazla söyleyecek sözüm olup bir yerden başlamak istiyorum. Burada bugün toplanmamızın sebebi de hepimizin hayatını doğrudan etkileyen ve artık dayanılmaz bir hale gelen bu konuda birazcık sesimizi duyurmak, biraz isyan etmek. Son zamanlarda senin, benim, hepimizin cebinden çok fazla para çıkıyor. Ama bu nedir diye sormak isterim. Bu vergiler nereye gidiyor? Yükselen fiyatlar, artan giderler ve buna bağlı olarak her geçen gün daha fazla yük getiren vergiler. Bunlar hepimizin ekonomik durumu zaten ortada. Yanlış mıyım? Ve bunlarla beraber devletin yaptığı bu vergi artışları bizi çok zor duruma sokmakta.
Ne yazık ki hayatımız her geçen gün daha pahalı hale geliyor. Bir araba almak istiyoruz, vergiler. Bir yemek almak istiyoruz, vergiler. Bir yere taşınmak istiyoruz, vergiler, vergiler, vergiler. Aslında bütün gündemimiz vergiler oldu. Hepsi gözümüzün önünde fırlıyor ve absürt fiyatlara çıkıyor. Devletin vergileri arttırıyoruz açıklamaları ya da oldukça yüksek vergileri gözümüze sokmaları neden? Herhangi bir şeye ya da herhangi bir konuya el atmıyorlar. Sadece vergileri arttırıp bunun üzerinden para kazanıyorlar. Bu vergiler nereye gidiyor? Ben bir yere gittiğini açıkçası görmüyorum. Şimdi sizlere bir sorum var aslında. Bu artışlar adil mi? Herkesin geliri bu kadar yüksek mi? Ya da gerçekten hakkaniyete uygun mu diye sormak isterim. Çoğunuzun cevabını ben duyar gibiyim. Değil. Her yerde, eğitimde, sağlıkta, giyimde, şu an gidiyorsunuz bir eşofman alıyorsunuz kaç dolar? Yanlış mıyım Bay Marcus?
Tabii ki 100 dolar. Ben bugün gözlüğümü satmaya çalışıyordum.
Mesela üstüne üstlük her yıl vergilerden daha çok fazla damga yiyoruz. Ben hani yeter artık, gerçekten yeter demek istiyorum ve buna bir dur dememiz gerektiğini de düşünmekteyim. Vergiler artacaksa bizim standartlarımızın da artması gerekiyor. Kazandığımız paraların da artması gerekiyor. Her şeyin fiyatı artıyor ama gelirimiz düşük. Ben bugün bu üstümdeki kıyafetleri balık satarak alabiliyorsam ve bunun için çok çabalıyorsam maalesef gelirlerimiz yüksek olmalı ki verdiğimiz vergiler çok bizi etkilememeli diye düşünüyorum. Hani bu dediklerimin hepimiz farkındayız ama susarak, hiçbir şey yapmayarak, bu durumu kabullenerek hiçbir yere gitmez. Birazcık tepki göstermemiz gerekir. Geçen günkü zaten propagandada da gereken en azından bir ön gösterimdi. Ama bu vergiler düşmezse halk tekrardan kendi gücüyle, kendi yapabilecekleriyle tekrardan sokağa dökülecektir diye düşünüyorum. Eğer gerçekten adil bir vergi sistemi istiyorsak bu değişim için hepimizin bir araya gelmesi gerektiğini söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum Bay Marcus.
Sözlerinizi çok güzel, daha doğrusu kendinizi çok güzel açıkladınız. Teşekkür ederiz sözleriniz için. Röportaj verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Herkesi de bu kadar açık yürekli söylemek istediklerini özgür bir şekilde söylemesini rica ediyorum ki susarak hiçbir yere gelemeyeceğimizi herkes anlasın.
Dünyanın en tarafsız medyası olan LS Medya'ya hoş geldiniz. Bugün yanımda Bay Jude var ve ona ilk başta şu soruyu sormak istiyorum. Nasılsınız Bay Jude?
Hoş buldum dünyanın en tarafsız medyası LS Media. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz.
Evim yok.
Nelerden ödün veriyorsunuz?
Evim yok. Motelde kalıyorum. Bir tane arabam var. Biraz bir yerlere hızlı gideyim diye aldığım. Yani şöyle söyleyeyim, düzenli olarak ben araç vergisi kazandığım paranın yarısını ödemekten bıktım. Birileri cebini dolduracak diye, para kazanacak diye ben yemekten içmekten kesildim. Ben önceden 90 kiloydum, 60 kiloya düştüm. Çünkü yemek yiyemiyorum, tek öğüne düşürdüm. Bu vergilerden çok şikayetçiyim.
Anladım. Peki Bay Jude, bir ülkede doğum oranı önemli bir şey.
Evet.
Bu yüzden size bu soruyu yöneltmek zorundayım. Eğer bir eşiniz var mı ya da olsaydı çocuk yapmayı düşünür müydünüz?
Hayır, doğum kontrolün mucizelerine inanıyorum.
Artan vergiler hakkında şu şekilde bir düşüncem var. Ben şu anda Henhouse'un kirasını ödeyen birisiyim. İşletme sahibiyim. İşletmeden örnek verecek olursam işletme için bütün ay boyunca sadece birkaç tane hatta birden fazla işte çalışmak zorunda kalıyorum. Sadece motor kullanıyorum ve motorumun vergisiyle beraber Henhouse'un kirasını ödemek bile yeterince zor.
Böyle bir ekonomide evlenmek ister miydiniz?
Böyle bir ekonomide evlenmek isterdim.
Evlenmek isterdiniz.
Evet.
Gücünüz yeter miydi buna? Ev, araba, beyaz eşya, yatak.
Evlenmek isterdim ama gücüm yetmezdi böyle bir ekonomide. Çünkü dediğim sebeplerden dolayı daha henüz evim bile yok. Eve sahip bile değilim. Kendi işletmemin olduğu yerde sadece yatabiliyorum ya da motelde yatabiliyorum. Motelde de param olduğu günlerde zaten.
Anladım. Peki diyelim ki evlendiniz, bir şeyleri başardınız bir şekilde.
Hı,
Çocuk yapmayı düşünür müydünüz? Getirir miydiniz? Yani bir ülkede doğum oranı çok önemli bir şey biliyorsunuz malum.
doğru. Çocuk yapmayı düşünür müydüm? Çocuk yapmak evet çok güzel bir şey. Ve gerçekten bir ülke tarafında olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi ekonomik sıkıntılar, vergiler, vergilerin çokluğundan dolayı çok fazla mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yapmayı da şu an için ya da param olana kadar en azından diyeyim, dediğim gibi düşünmüyorum.
Anladım. Anladım. O zaman verdiğiniz röportaj için çok teşekkür ederim. Ağzınıza, sesinize, yüreğinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Oscar Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız Oscar Bey?
Çok sağ olun, iyiyim siz?
Biz de çok iyiyiz. Biz röportaj isteğimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz tekrardan.
Ne demek? Ne demek?
Size şimdi toplam 3 adet soru yönelteceğim.
Tabii.
İlkinden baş. Vergilerin artışı hayatınıza ne gibi zararlar veriyor? Yani nelerden kısıyorsunuz? Nerede kalıyorsunuz? Neyle besleniyorsunuz? İyi yaşayabiliyor musunuz? Spor yapabiliyor musunuz?
Evet.
Supplement alabiliyor musunuz? Gibi gibi.
Şimdi şöyle vergilerin artışı her insanı, bu şehirde yaşayan her insanı etkilediği gibi beni de derinden etkiledi. Bunlar dediğim gibi iki adet üstüme kayıtlı olan araç var. Bir motorum, diğeri de bir tane Toyota kasam var. Böyle kamyonet. Bunların vergisini ödemek, benzinleri olsun, yakıtı dediğim gibi bunlar gerçekten vergilerin artışından dolayı da görüyorsunuz ki herkes artış yapıyor. İşte vergilere artış geldikten sonra gıdaya, dediğin gibi supplementlere, bir takım spor salonu üyeliklerine olsun, benzincilerde olsun artış yapıyorlar ve bu tek gelir kaynağı olan insanlar için zor, yaşaması gerçekten zorlaştıran bir olayın içerisine sokuyor insanları. Bu yüzden ben tepkimi ortaya koyarak yarın belediye binasına yürüyüşte bulunacağımı tüm kamuoyuna bildirmek istiyorum. Paleto Bey'den bile belediye binasına kadar yürüyeceğim. Boykot ediyorum kendilerini. Boykottan kastım nedir? Verdikleri vergileri gram gram böyle gıdım gıdım öyle ödeyeceğim. Tek de ödemeyeceğim hiçbir zaman. İşte yarısına yatıracağım. Yarısına 2 gün sonra yatıracağım. Bu güçlü duruşuma da diğer kamuoyunu, diğer insanları, şehirde yaşayan insanları davet ediyorum. Diğer sorumuza geçelim.
Ah tamam. Gayet güzel. <clears throat> Şimdi bu ekonomide evlenmeyi düşünür müydünüz?
Bu ekonomide evlenmeyi düşünmem.
Tamam. O zaman zaten evlenmeyi düşünmüyorsanız neyse üçüncü soruyu sorayım.
Biraz daha açar mısın?
Aynen o biraz açmamız gerekecek.
Biraz daha.
Ekonomide evlenmeyi düşünmem çünkü kendime gerektiği kadar yetemiyorum. Vergiler yüzünden, artan fiyatlar yüzünden. Ve bu yüzden hem evlenip ardından da bir çocuk yapmayı düşünürsek eşimle onun da bir vereceği bir ekonomik zarar olacaktır.
O yüzden şu anda kendine yetemeyen bir insan bu ekonomide ne eşine ne de çocuğuna veya çocuklarına yetemeyeceğini düşündüğümden dolayı evlenmeyi düşünmüyorum. Ekstra bir soru sormanızı istiyorum bana bu arada. Paleto Bay'deki yola atlayan hayvanlar hakkında.
Tamam, ona en son soracağım. Diyelim ki bazı şeyleri başardınız. Bazı şeyler başarıldı.
Evet.
Evlendiniz. Ev dizildi, eşya, araba, iş. Ama yine bu vergiler, ekonomi yine çok kötü.
Evet.
Yine zor durumdasınız. Çocuk getirmeyi düşünür müydünüz dünyaya? Biliyorsunuz bir ülkede doğum oranı çok önemli bir şey.
Şimdi evet, ekonomi biraz sıkıntılarda da olsa bu hayata bir çocuk getirmek eşimle isteriz. Her şey iyi olduğu takdirde diyorsun. Kendimi düzelttiğim takdirde tabii ki de isterim yani. Neden istemeyeyim?
Düzeltmeseniz peki?
Düzeltmezsem çocuğumun kötü bir hayat yaşamasını istemem. Evet, hayat çok güzel. Kuşlar uçuyor ama zor bir hayat yaşamasını istemem. Çünkü ben zor bir hayat yaşadım. Kardeşlerim de zor bir hayat yaşadı. Kimse istemez. Sen ister misin?
Anladım.
Ben sana sorayım. Sen ister misin?
Yok. Yok. Kesin. Ben evlenmeyi düşünmüyorum direkt.
İyi.
Tamam, o zaman istediğiniz soruyu soruyorum.
Tabii.
Paleto Bay'da yola atlayan geyik veya hayvanlar. Evet, bu konu hakkındaki düşünceler.
Ben buradan yine başkana sesleniyorum. Sayın Başkanım, artık biz buradan Şerif Departmanı olsun. Highway Patrol olsun. Los Santos Polis Departmanı olsun. Bırakmadığımız ihbar, bırakmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Artık şu hayvan sorununu çözün. Geçen yolda hayvanlar insanların önüne çıkıyor, araçlarına çarpıyor. Zaten bu ekonomide çok zor bir aracı yaptırmak. O yüzden hem insanların araçları ve ekonomileri zarar görüyor, hem de hayvanlar ölüyor. Bu yüzden acilen bu yola atlayan hayvanlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Artık uyutuyor musunuz? Artık bir tel örgü mü çekiyorsunuz? Bir şey çekin. Bu böyle olmayacak. İnsanlara zarar veriyor. Bir daha aslanı diye bir tane mahlukat var. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nedir ya? Nedir abi? Sen söyle ya. Nedir bu?
Nedir tam olarak?
İnsanları ısırıyor, saldırıyor hayvan insanlara ya. Araçlara saldırıyor ya.
O zaman o zaman
Sen lastik kemiren dağ aslanı gördün mü? Ben gördüm.
anladığım kadarıyla o zaman Park Ranger çok iyi çalışmıyor.
Ben yazıklar olsun diyorum. Buradan belediye dönüşü Park Ranger'a da yürüyeceğim. Bunu da kamuoyuna duyuruyorum.
Anladık. Anladık. Bunların hepsini yayınlarız diye tahmin ediyoruz.
Tabii tabii.
Röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başka diyeceğiniz bir şey yoksa.
İyi günler.
Bay Clazy, nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim.
Los Santos'un taraf tutmayan medyasına röportaj verdiğiniz için teşekkür ederiz ve size bir soru sormak istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Son zamanlarda artan vergiler hakkında ne düşünüyorsunuz Bay Clazy?
Öncelikle artık bıktık vergiler konusunda. Tamamen bıktık. Bu konu hakkında ufak bir serzenişte bulunmak istiyorum. Buradan tüm Los Santos halkına.
Tabii ki.
Değerli Los Santos halkı, bugün burada sizlerin sesi olmak, yaşadığımız zorlukları dile getirmek için toplandık. Hepimizin alın terimizle, emeğimizle hayatımızı sürdürüyor, ailemizi geçindirmeye çalışıyoruz. Ancak son yıllarda üzerimize yüklenen ağır vergiler geçimimizi her geçen gün daha da zorlaştırıyor. Artan vergi oranları, gıda fiyatlarının yükselmesi, temel ihtiyaçlarımızı karşılamamızı bile neredeyse imkansız hale getirdi. Devletin bizden topladığı vergilerle yol yapmasını, okul inşa etmesini, hastaneler açmasını bekleriz. Ancak görüyoruz ki ödediğimiz vergiler halkın refahı değil, belli kesimlerin zenginleşmesine hizmet ediyor. Orta sınıf yok oluyor, küçük esnaf kepenk kapatıyor. Gençlerimiz işsizlikle mücadele ediyor. Halkın sırtına yüklenen ağır vergi yükü sadece cebimizi değil, geleceğimizi de tehdit ediyor. İşçiler daha fazla çalışıp daha az kazanıyor. Emekliler ay sonunu getiremiyor. Gençler ise umutlarını başka diyarlarda arıyor. Peki bu düzen böyle mi devam edecek? Bizler emeğimizin karşılığını almayı hak etmiyor muyuz? Alın terimizin hakkını başkaları lüks hayatlarına mı harcanmalı? Buradan bütün yetkililere sesleniyoruz. Halkın yükünü daha da arttırarak değil, vergi adaletini sağlayarak ekonomik refahı destekleyin. Vergi yükünün adil bir şekilde dağılmasını, halkın alım gücünün artırılmasını istiyoruz. Üretenin, çalışanın, emekçinin hak ettiği gibi yaşayacağı bir düzen istiyoruz. Unutmayın, halk olmazsa devlet olmaz. Halkın refahı ülkenin gücüdür. Gücümüzü elimizden almayın. Emeğimizi sömürmeyin. Daha adil, daha yaşanılabilir bir gelecek ve bir Los Santos için birlik olalım. Sesimizi duyuralım istiyorum ben buradan.
Hoş geldiniz Ethan Bey. Nasılsınız bugün?
Yani halkın ve son vergilerden sonra şehrin durumu ortada. Biz de bu durumlardan kaynaklı iyi olmaya çalışıyoruz. Ama pek iyi bir gidişata gitmiyor gibi duruyor.
Anladım. Peki bu konu hakkında söylemek istediğiniz şeyler nedir Ethan Bey?
Tabii ki de. Öncelikle sevgili Los Santos halkı. Hepimiz bu şehirde yaşıyor, çalışıyor ve emek veriyoruz. Son zamanlarda artan vergileri hepimiz farkındayız. Hepimizi zorluyor. Geçim daha da güçleşiyor. Ancak bu yükü tek başımıza taşımak zorunda değiliz. Bu şehirde yaşayan herkes hayatını devam ettirebilmek için mücadele veriyor ve bu mücadeleye görmezden gelinmesine izin vermemeliyiz. Şehirdeki değişimin herkes farkında. Sadece birkaç kişinin hayatını iyileştirirken çoğumuz için daha fazla zorluk anlamına geliyor.
Küçük işletmeler kapanıyor. İnsanlar geçim sıkıntısı çekiyor. Ancak biz hala bu düzeni kabullenmek zorundaymışız gibi davranıyoruz. Oysa şunu unutmamalıyız. Biz bu şehrin temel taşıyız. Buralar çalışanlar, üretenler, emek verenler olarak sesimizi duyurmalıyız. Bu süreci değiştirebilmek için birlik olmalıyız Santos halkı. Endişelerimizi dile getirmeli, adil bir sistem talep etmeliyiz. Konuşmaktan, düşüncelerimizi paylaşmaktan çekinmeyelim. Birlikte hareket ettiğimizde bu şehrin geleceğini şekillendirebiliriz. Eğer bugün bir adım atmazsak yarın çok daha büyük sorunlarla karşılaşabiliriz sevgili Santos halkı. Bu şehir hepimizin evi ve hak ettiğimiz yaşamı inşa etmek bizim elimizde. Geleceğimizi şekillendirmek için birlikte hareket etme zamanı. Unutmayın, eğer bir çark dönüyorsa bu sizin terinizle dönüyor.
Anlattıklarınız için çok teşekkür ederiz. Çok güzel konuştunuz. Sesinize, yüreğinize, ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Her şey Santos için.
Her şey Santos için diyor. LS Medya'yı özlediniz az
İşte bu
Direne, direne
önce.
İşte Blazeoğlu.
kazanacağız.
İşte Blazeoğlu.
Direne, direne kazanacağız.